Şimdi bu konular daima konuşuluyor. Deniyor ki işte benim üniversiteye gittiğimde ben çok bilgiliyim. Hayır. Kimse garsonluk yapan insandan daha bilgili değildir. Çünkü onun kafasında düşünün, bir garsonluk yapan insanların kapasitesini düşünün. Yüzlerce kişi geliyor. Herkesin hiç efendim şaşırmadan su isteyene su, ayran isteyene efendim ya ayranını verip ne diyor?
Evet.
Gününü tamamlıyor, günlerini tamamlıyor. Yani insan arasında böyle pek farklılık aslında yok. Ya farklılığı yapanlar meydana getirenler bizleriz yani. İşte bir başarılı olduğumuz zaman işte benden. Efendim bir negatif bir şey olduğu zaman yok başkası tarafından. Hayır. Kısacası birlik beraber içinde bulunduğumuz yerde biz de Almanya'da bulunuyoruz. Burada bizim devletimiz. Buranın da yolu nereden geçiyor Malik Bey dediğim gibi? Önce işimizde dikkatli olmamız lazım. İstisna olmaması lazım.
Evet.
Bunun da yolu nedir? Makamlardan geçiyor. Yani
Şimdi programın sonuna geldik. Son cümlenizi, tavsiyelerinizi alabilir miyiz? Buradaki özellikle Türk işletmelere nedir tavsiyeleriniz?
yaptığımız herhangi bir iş, yani serbest meslekte olan insanlara efendim vurgu edecek olursak, yaptığı, sattığı dönerin, efendim sattığı ayranın hesabını düzgün yapsın. Çünkü karşınızda insanlar bunun hesabını iyi bilen insanlar. Bu sistemi dünyaya tanıtan insanlar. Bunda düzgün olun. 100 bin euro sağ efendim ne diyorsunuz böyle illegal atacağımıza 100 bin euro vergi ödeyelim. 100 bin euro vergi ödediğimiz zaman 1 milyon, 2 milyon size kredi çıkıyor. Kredi illa yani faiz öderek demiyorum.
Evet.
Bir yerden alışveriş yaparken ne yapıyorsun karşınızda? Ha sizi sigorta diyorlar efendim. Ve bu da size artı olarak geri dönüyor. Kısacası meslek dalında kalsınlar.
Herkes bildiği işi yapsın diyorsunuz.
Kalsın, mühim değil yani. Yani krizler olabilir ama herkes kendi meslek dalında kalsın. İş kötü gidiyor diye iş değiştirmesin. Görecekler, uzun kalanlar sonunda mutlu olacaklardır.
Evet değerli izleyenler, aslında günün sözlerinden biri de oydu. Öyle dedi Ayhan Bey, benim milyonlarca liram olsa köyümde aç olsa insan o para bana haram olur dedi. Gerçekten büyük konuştu. Kendisini o yönden örnek alıyoruz. Evet, bugün bir başarı hikayesini bir baba oğlu karşınıza getirdik. Aslında onlarla konuşurken aynı zamanda da şirketlerin durumunu konuştuk. Bugün 60 binin üzerinde sadece Almanya'da Türk şirketi var ve bunların %90'ı aile şirketi. En büyük sorunları da babalar yaşlandığında evlatlarına teslim ederken aile şirketlerinde maalesef sıkıntılar oluyor. Ticari hayatları bozuluyor. İşte bunun önüne nasıl geçeriz, nasıl faydalı olabiliriz bunu konuştuk. Nelere dikkat edilmesi lazım ticari hayatta? Gerek muhasebesinden gerek yazışmasına kadar bunlara da değindik. Aynı zamanda ekonomik krizde bizi neler bekledi? Yunanistan'daki krizin Almanya etkilerine değindik. Evet, bir dosya programının sonuna geldik. Farklı bir dosya programında tekrar görüşmek üzere. Esenlikle kalın efendim.
Paslanmaz demir çelik sektörünün lider firması AGH Metal, Remzi Meziroğlu'yla Dosyalar programını sundu.
Rose Mobilya'da Elisa Elmas Tatlı Masa 795 euro. India İtalyan oturma odası hepsi içinde 995 euro. Vamos veya Demos.